Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle beraber e, nasıl telefon ya da e, diğer araç gereçlerimizi alacağımızı ve ehliyeti nereden alacağınızı göstereceğim. E, ilk önce elektronik dükkanına giriyorsunuz. Evet. Geldiğinizde slash hemen satın al diyorsunuz ve size gösteriyor. Telefon yüz elli dolar, sim kart on dolar. E, telsiz de ne bileyim birlikte olursunuz. Birlikte hani ne bileyim telsizle konuşuruz. Yani bu tabi şey değil, hani I G bir olay. Ee, yani oyun ya siz onu anladınız zaten. Tamam, I G dedim, daha bitti o. Kamera ayrı bir şey, hiç kullanmadım kamerayı, hiç bilmiyorum. Radyoda hani e, ne bileyim slash radyo komutu var şeyde, bildiğim kadarıyla araçta. O onun kullanabil onu kullanabilmeniz için e, bu radyoyu almanız gerekiyor. Tabii ben de telefon ve sim kart olduğu için telefon aldıktan sonra sim kart da almanız lazım. Ee, tek telefon alınca olmuyor. Evet, yüz altmış dolar buna gitti şimdi mesela. Evet. Bankanın yerini unuttum herhalde. Unutmadıysam bir bankayı da gösteririm bari. Satın al. Evet. Buradan da ee, bıçak, kendinizi korumanız için hani sigara, gazoz, su, bira. Bunlar içecek. E, şu içecek kısmını doldurmanız için. Mesela şöyle ben size göstereyim. Slash gazoz diyeyim. Evet, önce gazoz olması diyor. Evet, satın dur, satın al, gazoz yazıyorsunuz ve satın alıyorsunuz. Sonra slash gazoz yazıyorsunuz ve içmeye başlıyorsunuz. Tabi bunu rollerle e, yaparak e, daha da iyi bir hale getirebilirsiniz. Tabi ben direkt şu an öküz gibi içtim. Evet. Böyle içiyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi yukarıdaki bar doldu. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Evet. Şu an ara şeyin yüklenmesini bekliyoruz. Evet, böyle içiyorsunuz. Mesela ben bunu ata atma neyse. Evet, F'ye basınca da elinizden gidiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Bıçak aldığınızda da slash, mesela bende şu an bıçak var mı? Bakayım. Evet, slash bıçak yazınca bıçak elinize geliyor. Bir dakika, hemen elimizde bıçakla dolaşmayalım da. Şekil şukul mu yapıyorsun ya? Burada bizim şekil motorumuz var yani. İki aracım var diye hava atma. Neyse. Evet, dur bir dakika. Oranın haritada yerini göstereyim ben size. Nerede ya? Oo, ne, ne yapıyorum ben de ya? Mallaştım. Dur bir dakika. Oranın yerini göstereyim ben size. Dur gelmişken. Evet, map diyelim mi? Evet. Şöyle bir haritayı büyütelim. Evet, şurası, burası Los Santos. Şu tarafta, şöyle şu tarafta. Tam tamına burada. Ee, El Corona'da. Evet.
Abimiz koşuyor. Şey neredeydi? Yanlış tarafa gitmiyorum inşallah. Doğru yere gidiyorum. Ehliyet almak için ne yapacağınızı şu an gösteriyorum. Evet. Şöyle park edelim mi şöyle, neyse. Gideceğim. Kontrol edeceğim. Neyse, konuşuyorlar onlar da. Sürücü adayı diye burada çıkıyor. Sonra geliyorsunuz buraya. Slash ehliyet yazıyorsunuz. dört yüz dolar alıyor bildiğim kadarıyla. Evet, giriş e, sınava giriş için de elli dolar alıyor. İlk önce sınava giriş için elli dolar alıyor bildiğim kadarıyla. Sonra dört yüz mü ya da ikisini birden mi alıyor tam bilmiyorum. İlk dört yüzü alıyordur diyeceğim de yok. Ya tam emin değilim işte ama dört yüz elli dolarınız olsun yanınızda. Hatta beş yüz altı yüz olursa daha iyi olur. Yanlış yaparsanız diye. Çünkü arabayı hiçbir yere çarpmayacaksınız. Hasar almayacak araç ve belli bir hızı geç, geçemiyorsunuz. Hani geçerseniz ehli, ehliyet sınavı başarısız oluyor. Olay bu yani. Hemen bunun da yerini gösterelim. Evet. Bunun yeri de bu tarafta. Willowfield'da, evet. Zaten şuradaydı. Bir tanesi, bir diğeri de burada, şu tarafta, şu tarafta. Evet. Evet, Y'ye tekrar basalım bir. Bankayı bulabilirsem bir bankayı da göstereyim de hepsi birden olsun. Artık dur bir dakika, şöyle bir kenara kenarda duralım da milletin yolunu işgal etmeyelim. Evet, bir hemen haritadan bir bakmak istiyorum. Ne taraftaydı acaba? Şeyin olduğu yerde ya. Ee, şeyin olduğu sıralarda da. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. İnşallah buluruz bankayı. Çünkü yani bir banka hesabı açma, açmaya gittiğimde şeyi kullandım. Bankayı daha da kullanmadığım için onun banka hesabını da zaten iki sene önce açtım. O yüzden hatırlamıyorum. Evet, şöyle bir gitsek bakalım. Aa, ne oluyor lan? Yuh. Korktum anasını satayım. Evet, ne taraftaydı bakayım ya. Burada değil. Şöyle şu tarafa bakalım bir de. Burada ne var? Kaç paraymış şu dükkan? altmış beş. Alır mıyım? Alabilir miyim acaba? Mühürlü mühürlü. Buralar değil ya. Buralar değil. Biliyorum. Nerede? Neyse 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 nerede? Dur bakayım, bulmaya çalışacağım. Evet. Bu taraflarda olabilir bak. Bu taraflarda olabilir. Evet, bu tarafta olması lazım ya. Sanki öyle hatırlıyorum. Abi çok hani aklımda böyle tam bildiğim bir yer gibi ama hatırlayamıyorum. Ay, nereye park etmiş arabayı da? Bura neresi? Dur bir dakika, bura Adalet Sarayı burası. Evet, hiç gelmediğim için burayı da bilmiyorum tabii ki de.
Hmm. Banka banka banka. Ah, burası burada olması lazım. Burada olması lazım. Dur bir dakika. Pizzacı. Hop. Burada abi, burada. Eminim burada. Evet, burası bar. Allah. Ne yapıyorsunuz abi ya? Abi burada olması gerekiyordu ya. Ayda. Ben mi göremedim yoksa burası da namı değer silahçı ama tabii şu an kapalı. Silahçıdan silah satılmıyor. Satıl, satılıkmış ya. Neyse en azından bir video uzun oldu ya. Bulmaya çalışacağım ama ben. Abi bakın öyle şey bir yerde hani böyle hatırlıyor gibiyim ama hatırlamıyorum. E burada da bir roller dönüyor. Aa, burada olduğuna eminim ya. Resmen burada olduğuna eminim. Elektronik market. elli dolar giriş mi olur ya? Hadi bir dakika. Burası değildi değil mi? Holding. Burası. Vallahi haritada unutmuşum ya. Burası Robinson Pizza'ydı. Final Night Club. Evet. Neyse ben onu bulurum. Bir dahaki videoda gösteririm artık derken. Tabii ki de burası değil. Kayıt stüdyosu diyor. Mühürlenmiş. Şu dükkan kaç paraymış dur bakayım. Ben de bir dükkan bakıyorum da. Alınamaz diyor. Üçüncü ayın on beş arasında. Ha. Büyük ihtimal bunu şey yapmış. E, hani oraya bir dükkan koydurmak istemiş arkadaş. E, onlar da adminler kabul etmiş. Of dört yüz bin. E, onun için öyle bir olay olmuş. Ha bakın şu sırada olduğuna eminim ya. Şöyle bir yerde olduğuna eminim ya. Baksana abi bulamıyorum. Koskoca bankayı kaybettim ya.
Son bir yer daha deneyeceğim abi. Tamam mı? Son bir yer daha. Orası da bankaya benziyordu ama bakayım banka mıymış orası. Ben de emin değilim yani. Bana da güvenmeyin. Neyse, video oldu yani. En azından iki dakikada bitti çünkü ilk göstereceğim şeyler. Dur bakayım, o, yok bu tarafta değil, bu taraftan geçeceğiz herhalde. O taraftan mıydı ya? O yolu da unuttum herhalde. Bir tık alttan gideceğiz. Bir tık alttan gideceğiz, evet. Şöyle. Orada olmadı kesin. Ah, burasıydı. Bakayım burada ne varmış acaba? Buraya bir şey koymuşlar mı? Yok. Evet, sizi de boşuna e, böyle bir izlettim gibi bir şey oldu ama. Neyse, ben bulmak istedim ama bulamadım. Evet, şurada. A T M'ler var. A T M olayını da gösterebilirim aslında. Ama bankayı göstermedim daha. Bankayla birlikte göstereyim. Night Club, baksana abi, güzel mekanlar var ya. Her şey var. Evet abi, bugünlük benden bu kadar. Ee, bulamadık. Sağlık olsun. Ben bir daha onu yerini bir bulayım. E, sağlık olsun. E, bugünlük bu kadarmış. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bir dahaki e, G T A San Andreas videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.